Mert Öz C K aldı. Artık P D rolü yok. Şimdi madem öyle, hikaye odaklı olsun diye size bir sürprizim var. Bir tane Nissan üç yüz elli, üç yüz elli. Bir tane de Nissan üç yüz elli Z çektik marketten. Şimdi gidelim bakalım bize gelen haber doğrultusunda içeri bakalım. Arabanın içi de bu şekilde gözüküyor. Elimizde de Uzi var. Araba da gayet hoş. Şöyle bağırma moduna da alayım. Hop, götlü kalpler geliyor. Teşekkür ediyorum. Şimdi role yaklaştım. Yazamayacağım. Aha burada. Etrafı dikkatlice izlemektedir. Merhaba.
Merhaba.
Selim Bey siz miydiniz?
Sen de Elliot mısın?
Evet evet doğru. Ee, aynı kişiden bahsediyoruz, evet.
Elliot.
Şimdi önce paramı alıyorum, sonrasında işi yapıyorum. Ama seninle anlaştığımızda paranın yarısı sonra iş dedin.
Önce evet önce paranın yarısı. Direkt sana parayı verirsem burada yapabileceğim hiçbir şey olmaz.
Pekala.
Bildiğin üzere başımıza dert açan birileri var ve onlar düşerse ben yükseleceğim. İl Emniyet Müdürlüğü'nde güzel bir yere sahip olmak için bu tarz şeyleri yapmak zorundayım. Yapacak bir şeyim yok.
Evet.
Dediğim gibi önce paranın yarısı, işten sonra paranın devamı.
Tamam. O zaman şimdi alayım.
Anlaştığımız gibi toplamda on milyon. Önce beş milyon, işin sonrasında on milyon.
Pekala. Öldüreceğim kişiler gösterdiğiniz fotoğraflardaki kişiler, doğru mu? Hop, beş milyon.
Evet. Tahmin ettiğin üzere kendileri birer pislik. Sadece onlardan kurtulun. Başka bir şey istemiyorum. Ve bana onların haberini getir.
Tamamdır. Merak etme, ölü fotoğraflarını göreceksin. Ben şimdi gidiyorum.
Bu konudan kimseye bahsetmeyeceğine güveniyorum.
Ha, ben bahsetmeyeceğim fakat çok yanlış bir yer seçmişsin. Şu anda tam sağ omzumun üst çaprazında bir tane güvenlik kamerası var. Çok acemisin officer.
Merak etme, çoktan iptal ettim onları bile. Beni salak mı zannediyorsun?
<laughs> Güzel. O zaman görüşürüz.
Görüşürüz. Haberlerini bekliyorum.
Hı hı. Tamam, şimdi bize lazım olan şey helikopter. Niye bir sürprizim var size? <laughs> Ama göstermeyeceğim hemen. Şimdi Crips'e baskın atacaksak şayet. Mekanları burada bir yerde. Neden helikoptere ihtiyacımız var? Şimdi planı hemen çiziyorum sizle birlikte. Burada bina olarak ne var? Yüksek bir bina. Şu karşıdaki yapı var, tamam mı? Helikopterle oraya çıkıp sonrasında onları öldüreceğiz. Şimdi çıkacağımız bina burada, tamam mı? Bir marketten helikopter çekip onu hazır etmemiz gerekiyor. O yüzden şuraya park ediyorum ben bunu. Slash market yazalım abi. Helikopter vardı değil mi? Aynen. Bell dört yüz yedi abi. Satın al. Tamamdır. Şimdi sağımızdaki, aha orada bir tane admin var bak. <laughs> Rapor bekliyor, kıyamam. Şimdi şuraya çekmeyi planlıyorum ben, tamam mı helikopteri? Yani buradan net bir görüşümüz olmaya da bilir. O yüzden vazgeçtim şu an. Bunu buraya park edeceğim. Tamam. Heliko- ama bir dakika, helikopteri görmemeleri lazım. Şöyle döndüreceğiz. Aynen.
Burası iyidir. Şimdi bunu buraya koyduk. Bizim aşağı gidip bunlara bir ateş edip sonra kaçmamız lazım. Tamamdır, plan tıkırında şu an. Hop üç Z geldi. <laughs> Aga ha oldu şimdi, tamam. Şimdi bu araba burada. Şimdi adamlar diyecek ki lan ne oluyor, ne alaka? Tanımamak için de çektik böyle maskeyi, çantayı. Şu binanın tepesine doğru çıkacağız. Hop bir dakika, crosshair seçelim. Yanlış yer. F dokuzdan şimdi nokta iyidir değil mi gençler? Bir tane nokta çakalım bakalım. Oo, mis. on beş mermimiz var. Ona göre oynayacağız. Yakınlaşalım bakalım. Ya hak diyelim. Onlar bir kafayı yesin beyler. Desinler lan ne oluyor? Aha çıkıyorlar vallahi çıkıyorlar. Oha kaç kişi geldi bunlar oğlum. Hepsinin keleşi var. Nasıl yapacağız? otuz dört. Anam. Kolsuz politano. Heh düştü. Kaldı dokuz mermi. Dikkatli olmamız lazım. Lan nerede? Ha susturucu yok ki. E ben seni vurmadım mı? Öf. Şimdi kollu politan oldu. Protezli ya, taktık kolu. Dur şimdi. Bana sıkan nerede? Benim yerimi bilen sıkar. <laughs> Güzel, güzel. Ama kardeşim her güzelliğin bir sonu var. Biraz bekliyorum. Ee, of. Kaç kişi kaldı? Yolda bir kişi. Hadi kardeşim sen de git. Git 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 git. Kaybol kaybol. Bak. O siktir. Oh yedim lan. Ne yapacağız şimdi? beş milyon aldık. Bir beş milyon daha için. Şu mekana kaçsak olmaz. Bizi şu an görmüyorlar değil mi? Değil baba. Aha, aha. Kardeşim selamünaleyküm. Neredeyim ben? He? Neredeyim ben? He? Aa düşmüyor lan. üç mermi. otuz beş. Son bir mermi. Sıçtık mı? Dur. Son bir mermiymiş. Pardon. Ben seni düşüreceğim kardeşim bu arada. Hala sıkıyorlar. Sesler çiv çiv geliyordur. Rahatsız olmayın diye kısıldı bu arada. Ee, o vuramadığım var ya, onu vuracağım ben. Kafaya koydum. Of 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 aman aman. Aha orada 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 orada. Dur bekle. Gel oğlum gel gel. Pingin var biliyorum ama asiktir. Ops. Peşimde sürü var bu arada ya. Kardeşim vurayım mı? <laughs> Tek çare kaldı beyler. Uzi. Onu böyle vuramayacağız belli. Neredesin oğlum? Buradasın. Gel. Hayır. Ah, siktir. Bu olmadı bak. Power Game'in de bu kadarı. Aşağı düştük. Şey yapıyoruz anasını satayım. Şimdi bir kişi daha düşürürsem kârdır. Sıkamadık beyler. Yapacak bir şey yok. Böyle çatışacağız. O halde ıh, yemeyecek. Kaç abi kaç. Yapacak bir şey yok. Yusuf'cum götlü kalp bayağıdır attın da şimdi gördüm canım, sağ ol. Aha. Bir ah uh sesi geldi. Valla çıkarsanız vururum. Çıkmazsanız da kaçarım. Hadi bakalım. Var mı biri? Yok. Drive-by da atamıyoruz değil mi? Şöyle bir şey yapacağız abi. Hop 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 hop. Motor aşırı. Oha motor çok hızlı lan. otuz liraya bu kadar hızlı motor bayağı ucuz bu arada. Arkalarında olacağız birader. Şimdi onlar oradaysa. Şuradan bir seri şöyle kaçalım gözükmeden.
Aman abi dur, seni öldürme. Az siktir. Az siktir. Görmüyorlar, görmüyorlar, görmüyorlar. Güzel. Devam ki. Bize iş verilmese sözde intikam alamayacağız ha. Buradan sıkarsak yemez. Koş abi, koş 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 koş. İçlerinde biteceğiz onların içlerinde. Anlamayacaklar bile, diyecekler lan nerede bu adam? Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz lan? Ah siktir. Kaç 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 kaç. Bunny hop yaparak kaçsam mı? Yok, bize yakışmaz. Geldi. Gözüm görmüyor. İyi. Ben kolsuzum, o da kolsuz bak. <laughs> Kör topal savaşı çıktı orada. Hani başka? O biz, tamam o biz onlardan değil, konuşamadım. Heyecanlıyım şu an. Son kulvarda Mertopolitan ateş ediyor. Ananı. Lan nereden sıkıyor? Nereden sıktığını göremiyorum. O sıktıysa bu arada delerim onu ha. Dur anlarız şimdi. Şöyle yapalım. Geliyor geliyor geliyor. Gel oğlum gel. Gel. Ya az siktir. He, sen naneyi, sen o naneyi yemedin mi şimdi? Şöyle kaçarsın. Erkek evladı gel gel. Gel bir şey diyeceğim. Ha, sen beni görmüyorsun. Neredesin? Neredesin? Tamam abi, büyük ihtimal kaçacağız ya. Tanımayan adamlar da sıkmaya başlıyor bizi. Onu bulup öldürsek mi lan? Hazır bunlar burada bekliyorken. Düşünsene mekanın önünde duruyorsun. Birden pat pat arkadaşların düşüyor. Hop şöyle ön kaldırarak. He, onlardanmış. O siktir, <laughs> o siktir. Seni bekle abi, tamam. Bitirimleri oynuyoruz o zaman. Yapacak bir şey yok. Çık ulan karşıma. Ananı avradını. Öleceğiz ya. Hayır. Oğlum. <laughs> Bunun silahı mı yok? Bu da düştü. Hayır. Ha, şaşırtayım mı? Neredesiniz lan? Siktir, bu da düştü. E yok mu başka? Çık oğlum. Aa, çakalaş. Çakal politan. Sen de yoksa sen çakal politan mısın? Ya Uzi vurmuyor ya da ben kolsuzum. Benim kolsuz olma ihtimalim bir tık yüksek ama burada. Gel. Of. Headshot. Bir, iki. Orada bir şey oldu gibi. Söyleyin. Crips artık yok.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
<laughs> Geçmiş olsun. Kolay mı gelsin? Gel lan buraya. Aha, aha. Ha. Yürüyün lan. Yürü. Çatışan adama kolay. Demek Crips Gang ha? Bakalım nasıl Crips Gang'miş. İçten sövdü bu arada. <laughs> Neyse, benim Nissan patlak. Helikopter yukarıda, ona bir daha çıkamayız. Düştük. Benim amacım hepsini buradan indirmekti de kolsuzluğumu hesaba katmadım.
Amına koyayım. O zaman motorla devam ki. Video selamlar demiş Ahmet. Aleykümselam canım. Vallahi role çok kendimi kaptırdım. O yüzden bazılarınızı göremedim. Kusura bakmayın. Motor aşırı hızlı gidiyor. Bakın şimdi. Bir de bu önü ben kaldırmadım bak. Açık konuşuyorum, ben kaldırmadım. Motorun hızına bakın şimdi. Her an takla atabiliriz ama çok ön kaldırıyor. Otobanda eğer satın alırsanız deneyin. Aşırı hızlı bu arada. O P bir şey. Hani kafadan sallıyorum. yüz lira arabaya vereceğime otuz lira kırk beş lira neyse artık şuna veririm. Daha hızlı gidiyor. Tam bir kişi troll bir şey söyleyip bitirelim videoyu değil mi? O kadar adam öldürdük. Troll dedim de hani komiklik şakacıklar falan. Aa Vagos var. Pişt pişt.
Pişt pişt.
Sana bir sözüm var. Ellerine kelepçe takan polis bile ona hayrandı. <laughs> Tamam, bu mimin de bokunu çıkardık artık. Umarım da beğenmişsinizdir. <laughs> Oh shit diyor. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.